Arkadaşlar, şimdi özellikle teknik konular çerçevesinde ele alındığında bazı çevrelerin jeoelektriksel sistemler, uygulanabilirlik anlamda jeoelektriksel sistemler hakkında bilgi talepleri gözlemlemiş olduğumuz jeofizik mühendisleri olarak gözlemlediğimiz konulardan birisidir. Bu yönüyle bilgilendirici bir internet sayfası söz konusu arkadaşlar. Yani jeoelektrik temeldeki bilinen pek çok sistemin artı ve eksileri açısından ele alındığında bir bilgilendirici olması yönüyle benim tavsiye ettiğim bir sayfa, şu anda ekranda gözlemlemiş olduğunuz sayfa. Bunu yani sunum altındaki link üzerinden de paylaşacağım link bilgisini. Şimdi burada bazı açıklamalar yapmamız gerekirse, şimdi hatırlanacağı üzere şu ERP1 sistemi ile ilgili olarak, yani blog takipçilerim değerlendirecektir. Uygulanabilirlik açısından ben tavsiye ettiğim bir alanda yer aldığını yeniden özetlemem mümkün. Bunun dışında esasen ben bu ERAMAX sistemine bu yayında biraz odaklı açıklamalarda bulunacağım arkadaşlar. Geniş ölçekteki jeolojik konular dikkate alınarak pek çok çalışmanın başarıyla ele alındığı bir sistemdir bu sistem. Burada işte eksileri itibariyle bir yüksek maliyet konusundan bahsedilmiş. Bu noktada çok bir bilgiye sahip değilim fakat sistem sahada uygulanabilirlik konularıyla bir bütün şekilde değerlendirildiğinde benim tavsiye ettiğim alanda yer alan diğer bir sistemdir arkadaşlar. Bu noktada ben bu Multimax ile yazılım çerçevesinde Zonde programının avantajları ile ilgili bir takım açıklamalarda bulunacağım. Multimax ile her türlü elektrik arama kurulumunu birleştirerek her düzeyde karmaşıklıktaki ölçüm protokollerini oluşturmanıza olanak tanıyan bir yapı söz konusudur. Ortalama kaya direnci ve minimum sinyal seviyesine bağlı olarak sistem kurulum parametrelerini seçebiliyor. Basit ve anlaşılır bir format kullanarak çeşitli ayar türlerini tek bir profille birleştirmenize olanak tanıyan veri dosyası yapısı söz konusudur. Tekrar bu tanıtım sayfasına dönecek olduğumuzda bu işte Iris Instruments Selscal Pro sistemini geçiyorum arkadaşlar. Bu SARIS sistemiyle ilgili olarak bazı soru işaretlerinin olduğunu ifade etmemiz mümkün. Yani burada sistem işte artı ve eksileri anlamında bir değerlendirmede bulabileceğinizi düşünmekteyim sistem hakkında.
Burada Ares sistemi dışında diğer dikkat çekici sistemlerden birisi bu MERI 24 sistemi arkadaşlar. Yani bu sistemin artı ve eksi özellikleri dışında ben bir link paylaşımında bulunacağım. Yani burada yeri gelmişken şuradaki COM64 anahtarlama modülüyle ilgili olarak da, yani şuradaki şu modülle ilgili olarak da bir bilgiye sahip olacaksınız. Bunu özetleyebilmem mümkün. Bu modül arkadaşlar aynı zamanda ERP1 sisteminde de, yani şuradaki ERP1 sisteminde de ele alınabiliyor. Yani ERP1 hakkında bu yönüne de bir vurgu yapmış olalım. Bunun dışında yani başlangıçta ifade etmiş olduğumuz konsepte ele alındığında benim aktaracaklarım bu kadar. Yani işte sunum altındaki linkten de bu sayfayı paylaşacağım. Yani genel belli tecrübe, bilgi birikimine sahip çevrelerin de değerlendirmesi durumunda oldukça faydalı olacak bir noktada yer alacağını benim özetleyebilmem mümkün.